Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Mete, bugün sizlerle birlikte 16.000 kupa olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Jesse'yi görüyorsunuz. Ama Jackie'yi. Jackie çıkarttım. Jackie çıkarttığımın videosunu atamadım. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Kusura bakmayın, Jackie çıkardığımın videosunu atamadım. Bir seviyeyken 500 yaptım bir de ben bunu. Sonradan 2'ye bastım. Ay tamam. Seç diyelim şöyle. Ya ay tamam ya, videoda da peşimi bırakmıyor bu Facebook'tur, WhatsApp'tır. Bu arada Darling Max benim, gördüğünüz gibi Darling Max yükseltebilirim istesem. Penny'm Max. Sonra bakalım. Poco'm Max. Frank'im Max. Teram değil. Rico'm da değil. Rosam Max. Jessim Max. Bull'um Max. Bull da Max. Bir de son olarak Dynamike'ım Max. Bir de Bo'm da Max, doğru. Şimdi Darryl ile nerede Darryl? Burada. Darryl ile şimdi savaş topunda 16.000 kupa olacağız. Darryl'i ben bir dahakine Darryl'i 25'te yapacağım ben. O yüzden kastım. Darryl'i bugün kasmaya başladım. 500'den 644'e, pardon 24'e çıkarttım. Gel Vidzu. Vidzu. Şuradan şöyle bir gol atalım. Hadi be. Lan. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gekkume. Gol be. Ultimle attım, farkında değilim ama. İyi, güzel. Biz bu takımla devam edersek çok iyi yerlere varabilir. Öldü, tamam, çok iyi. Hayır. Heh. Oo, helal be Vidzu. Ne hareket yaptı la. Helal sana Vidzu. Helal. Tamam, siz şöyle bir dalın. Darryl ile çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi bir hareket var. Hop şöyle bir fake. Şuradan bir şöyle atarsak. Oo, efsane bir gol. Ya Facebook bir git ya. Devam edersek bunlarla güzel olur. Hadi yes, get you set tamam. Of of, 3 kişi yargıyı dağıtacağız bildiğiniz. Of, 3'ü de max karşıdaki. Olsun, bizde de 2 max 1 pro var falan. <laughs> Olsun, bizdeki Jesse hepsine sektiriyor zaten. O güzel bir black and white. Güzel. Güzel atmış. Sevdim. Gitsene sen ya. Öf, black and white. Kaşınıyorsun, sonra neden öldü? Tuna Mete abi beni neden öldürdü? Allah, Vidzu, Vidzu ve gol. Vidzu. Vidzu diye at mı olur ya? Vidzu ve Gekyume. Gekyume. Ay, kim gönderiyor şöyle şeyleri ya?
Çek şunu. Heh. Artık göndermeyin. Hiç göndermiyorlar aslında böyle şeyler. Video. Video şansına full. Ne nasıl ölüyorsun? Lan sen de artık. Lan! Ultimle at. Ya öf. Sen de kimsen artık öl ya. Geber. Üf. Asabımı bozdu benim o. Hop şöyle bir. Hadi be. Uf. Boşuna ulti attı. Geküme. Haydi Geküme. Haydi Geküme. Aha öldürücü Jakas. Jakas 147 halloldu. Bazı atlara gülüyor. Gülmemek elde değil ya bazı atlara. Şöyle. Ah lan ne oldu? Ne oldu? Ah ya 216 canla da kurtulmazsın. Ölür o kolt şeyi tanıtı. Hadi be. Haydi Geküme. Haydi Geküme. Ya uf sen de bir git ya. Seninle mi uğraşacağım? Hiç. Allah Allah. Uzaklaştırsana Vidzu. Tamam uzaklaştırmanın Fabi. Fabi öldü. Darly bu maç iki maç dur bu maçı kazanırsak 16.000 oluyoruz. Ana. Doğru. Allah. Dışk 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 dışk. Uf uf. Ne yaptım la ben orada öyle. Taret aldı. Taret aldı. Taret aldı ikisinde. 16.000 kupamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Demek sizlerle 16.000 kupa olmak da varmış kaderimde. Oh tamam. Oho biz bunlarla bayağı kasarız. Video zaten böyle bir 12 dakika olsa 8 dakika kasarız. Biz bunlarla bayağı kasacağız diyeceğim. Karşıya QLS çıktı. Frank çıktı ya bir tane QLS. QLS invalid. Bu Allah. Arkadaşlar at değiştirme gitti mi ya? Ben at değiştirmeyi neden göremiyorum? Adımı değiştireceğim. Ama değiştiremiyorum. Oyuna başladığımdan beri olan adımı değiştirmeye karar verdim. <laughs> Allah. Allah. Ne oldu ya orada? Oyun mu takıldı? Darlim'in ultisi tam olmadı sanki. Yalnız şu Geküme çok iyi oynuyor ha. Jackie'nin Max'ıyla gerçi herkes iyi oynar. Nasıl ölmedi o? Oha ya. Yok artık LeBron James. O top bana vermelisiniz çocuklar. Çocuk. Aha ekran kararı. Ne oldu? Demek ki bir terslik var. Kule. Bir terslik mi var falan böyle? <laughs> Ah ah. Ucundan gitti. Gol yemedik değil mi? Gol yemedik değil mi? Oh. Oha nasıl yemedik ya? Bizim adamlar da pro.
Hadi be bizim adam. Hadi be. Hadi be Vidzu. Vidzu helal sana be. Helal vallahi sana. <laughs> Şey QLS klasik yerinde her zamanki gibi. Allah. Allah ya hak. Şöyle bir giden. Şöyle bir atarız, vurarız ve gol gol gol. Tuna Mete Jerry'di harika bir gol atıyor. Bu videonun başlığı 16.000 kupa oldum değil de <laughs> efsane goller attım. <laughs> Kabul et abi. Lütfen. Lütfen video. Hadi helal be sana. Helal sana be. Darryl'de 24 olacak. Acaba ben bu yarın ya da bugün, yarın bugün Darryl'yi şey yapabilir miyim? 25 yapabilir miyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sezon bitecek zaten. Ama bir dahaki şeye kesin 25 rütbe yapacağım. Kastım ki çok sezonda düşerse 650'ye falan düşsün, daha rahat kasayım diye. Ya bro zaten ben kasmak istemiyordum ya. Bro kasılmıyor. Bildiğiniz kasılmıyor yani. Şuradan şöyle ben şunu alayım. Şöyle atayım. Sonra ben bir şu Frank'le ilgileneyim, şu Frank'le. Şu Frank çok kaşındı. Helal be Vidzu. Ya biz bunlarla kasıyoruz yani. Direkt arkadaşlık isteği atacağım ikisine de videonun sonunda. Gel sen Vidzu. Allah. Allah, ben niye onu attım yanlış. Allah Allah, ben onu yapmak istememiştim ki. Ne yaptın Vidzu? Evet ben attım. Attım sandım, atmamışım. Direkt ultiyle atıldı. <laughs> Atıldı. Allah, görmedim be Frank'in. Ben onun Frank olduğunu görmedim. Aha bittik. Şimdi bittik biz. Frank o yıldız gücü çok iyi be Frank'in. Hayır hayır hayır. Dondur sen. Heh. Biz doğalım orada tabii. Ben anam tutayım şöyle, ben bir şu topu diyecektim de olmadı. Olsun, bence bu maç bizde, ben güveniyorum. Bu maçın bizde olduğuna ben güveniyorum. Allah Allah. Uf abi çok karışık. Ya Geküme sen oynamayı unuttun Geküme çocuk. Aa, oha, o beni nasıl dondurdu? O beni nasıl dondurdu ya? O beni nasıl dondurdu? Sormak istiyorum da tut lütfen. Oo, oo, Geküme, Geküme. Ne yaptınız? Olsun. Lütfen kabul et bas. Lütfen, lütfen, lütfen. Eksiği de çüş. Lütfen, lütfen. Ha of, Allah'tan Geküme kabul etti de Vidzu gitti be. Oo, Horus var. John Cena. Aa, Nita varsa biz bittik karşıda. Nita karşıda varsa biz bittik. Çok Colt da sıkıntı. Nita ultisini attığı anda bitiyor. İnşallah hiper ayısı yoktur.
Gel Steph. Eyvallah Steph. Şöyle bir sana vurayım. Sen de bir öl. Ölsene oğlum. Abi ölsene, nasıl ölmüyorsun? Şurada kalayım bari de. GQM, GQM. Şöyle bir atayım. Tamam, çok güzel. Ona Horse Boy ne oldu? Aha, bug'a girdi oyun. Horse Boy bug'a girdi orada. Ya biriniz topu alın da bana atın. Ah kalbim. Allah, topa şey mi attı? Hiç görmedim. Ah. Allah'tan ölmedim. Ah. Allah. Vursana Geküme. Abi Allah'tan şeyi varmış. Destek. Hiper ayına destek. Ayı desteği diyeceğim. Ayı desteği varmış da anlayın. <laughs> Hiper ayısı yok, ayı desteği var. Ayısını salmış yine ayı. Ayı kafalı. Lan ne oldu? Ne oldu? Şaka gibi ne oldu ya orada? İnşallah kaybetmeyiz. Kaybedersek eksi 8. Ay 7, aynen 7. Eksi 7 de kötü bir sonuç. Ya öf, senin sanki ben hemen ayını alamayacağım da. Ya sen bir Nita çok O beni kaşıdı bildiğin, o beni kaşıdı. Nita sen çok kaşındın, kaşındım. <laughs> Ben kaşınmış oldum. Ya ne dedim ben de anlamıyorum bazen. <laughs> Siz de anlamıyorsunuzdur sanırım. At Geküme, helal sana Geküme, helal helal. Hop şöyle bir vuruş yaptım. Olmadı hiçbir şey. Şu boğayı öldürürsek bir de Nita'yı iyi zaten. Tamam. O nasıl sekmedi ya? Tamam, bu maç bizde herhalde inşallah. Bu maç bizdeyiz. Lan. Biri mi arıyor? Oy. Biri arıyor diye. Öyle bir korkma ki. Öyle bir korkmak yok yani. Biri arıyor diye öyle bir korktum ki. Hadi son bir gol. Hadi. Hadi be. Hadi. Aslında atardım ben onun da maç bitti. Horus Bo yine baka girdi ya. Horus Bo. Gekme. Yes sen de hadi Steph. Hadi hadi GX Steph. Yes be. Çok iyi rakipler aman takım arkadaşları geliyor. Bu maçtan sonra bitireceğim zaten video. 16.000 kupa olduk mu olduk. Arkadaşlarımdan da bakarım kaçıncıyım, kimleri geçtim diye. Kesin kimseyi geçememişimdir. Bu dönemlerde herkes tatil ya, herkes kasıyor böyle hayvan gibi. Ya Poco'nun şeyi var, yıldız gücü. Hem de en güzeli savaş topuna göre.
Allah, bu beni bir alacak. Aa, ana şey yıldız gücü varmış ya, anında doldurma. Bağlan ceketi vardır diye şey yapmıştım da. Bu maç yenilgiyle bitecek sanırım, bilmiyorum ama benim içimde öyle bir his var. Neden öyle bir his doğdu içime bilmiyorum ama. Adamlar çok güçlü ya. Allah. Helal, öldürsün. Allah izin verirse öldürecek. Aha öldü, Allah öldür. Ben şuradan bir şöyle akayım. Şöyle bir vurayım. Abi nasıl ya? Ya bir git ya. Oyun bazen saçmalıyor var ya. Gol olmayan şeylere gol diyor bazen. Gol olan şeylere olmuyor diyor. Çok saçma. Yani o gol değildi tamam da ne ara gitti ona ya. Tamam, çok iyi. Bak bir ah. Ya birinin benle bir alıp veremediği var ama ne çözemedim. Şöyle bir gideyim. Ah ah bir ya bir beni rahat bırak ya. Ay çıldıracağım, bir çıldıracağım ha. Ultimi de başa götürüyor. Aa bak yine doldu. Al işte. Anda doldurmaya gıcık oluyorum. Uf, uf. Allah ya bir beni rahat bırak. Ay vallahi çıldıracağım bir. Üf, bir beni rahat bırak, başka bir isteğim yok ya. Bir beni rahat bırak, Allah'a şükür başka bir isteğim yok. Öl ya, ızgara bifteğine başlayacağım ben senin. Ya bir. Üf, beni bir bırak. Bir beni bir bırak. Bir söyleyeyim. Bir beni bir bırak. Heh. Ah. Ah ya bir beni rahat bırak. Rüyalarına gireceğim senin bir ha ama artık yani. Ama artık sen de bir. Üf, öldüm be. Öldüm. Harbiden öldüm. Lafın gelişi söylemiştim. Oho öldüm be. Hadi be. Hadi be çocuklar. İkisinde 1000 can altı. 1000 can altı canı var. Heh. Şunu bana bırak. Bir fake hop, bir fake hop. Attım be. Attım be. Evet, ben çıkayım şuradan, videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. Şöyle takımdan çıkayım. Aman takımdan demişim. Kaç kupayız? 16.022. Arkadaşlara girelim şöyle bir, tamam. O gidikmeni de güzel. Mert Başkan zaten hayvan gibi kasıyor. Berk'in de. Deno zaten. Ana! Tarık'ın aramızda bir kupa var. Heh, ben onu geçmem lazım. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlarım da 19.yum. 140 arkadaştan 19.luk güzel. Şöyle Spike Gamer falan. Black Wolf, Feet 423, Lord. Şöyle göstereyim, Lord benim sınıf arkadaşım. Bu da kardeşim. Paralel Çağan, Efe abi, Ömür. Bu kadar. Bir de Ahmet.
Burada videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 16.000 kupa oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz bir dahaki videoda. İnşallah 25 rütbe, İnşallah 25 rütbe olur Darlim. Yorumlara yazın. Sizce yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye yorumlara yazarsanız sevinirim. Bay bay.